Merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber şimdi saçma sapan bir üç liralık Flight Simulator oyundayız. Tabii ki bu saçma sapan oyunda ne yapacağımız belli değil. Hemen gösterelim. Kaç aydan beri, haftadan beri atmıyorum video. Bunun üzerine yani bilmiyorum. Yani şu an hiçbir şey, hiçbir şey kalalım. Yani kalite çok düşük diyor. Ayrıntıları git diyor. Ee, bakalım. Para üstüne para verilmez be. Hadi üç lira verdik de. Pro kaç lira? Bir aylığına yüz seksen lira. Yok la, git hele. Bunda herhalde zor ha uçuşlar. Bak. İzle. Heh, bak gördünüz. Şimdi e, bunlar böyle gördüğünüz gibi. Gear hepsini biliyorum İngilizce yani. E, açıklanıyor. Şunu buraya çekelim. Böyle de yani ben çözemedim.
eighty knots. V one. Working.
Evet, evet. Arkadaşlar, hiçbir şey bilmiyorum şu an ve tek bana uçağı nasıl kaldırırım? Açısını kalibre etmek için. Bak, ee, biz neredeyiz şu an? Biz ebesinin nikahındayız şu an. Yani çok uzaktayız. Buraya kapatalım. Tremi. Yokla düşür düşür. Tamam, iyi. Bu bizim yön uçak, yön şeyimiz. Bu aircraft. Bu ne?